Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı Akademisi'ne giriş arkadaşlar, akademi giriş seçme sınavında eğitimin temelleri, Türk eğitim sistemi ve mevzuatı arkadaşlar konularında bir deneme çözmeyi planlıyor. Arkadaşlar ortalama yirmi dokuz otuz civarı sorunun gelmesini bekliyoruz. E, o yüzden Milli Eğitim'in e, temelleri, Türk eğitim sistemi ve mevzuatıyla alakalı örnek bir deneme sizlerle paylaşacağım değerli gençler. Dikkatlice dinleyin. Bu ve buna benzer sorular çıkarsa sınavda arkadaşlar yabancılık çekmeyin istiyoruz. Bir numaralı sorumuzla şöyle isterseniz arkadaşlar ufak ufak bir e, başlayalım ve bir numaralı soruda bizden ne isteniyor cevabını bulalım ve soruyu arkadaşlar iyi analiz edelim istiyoruz. Evet, bir numaralı sorumuzu şöyle bir inceleyecek olursak değerli arkadaşlar, bakın ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi eğitimin açık işlevlerinden biri değildir? A. Statü kazanma. B. Bireyi sosyalleştirme. C. Yöneltme. D. Bireyi geliştirme. E. Kasıtlı kültürleme. Değerli arkadaşlar, eğitimin açık ve gizil olmak üzere iki işlevi vardır. Açık işlevler bireyi sosyalleştirme, toplumsal aktarım, kültürel aktarım, kültürleme adını vermiş olduğumuz arkadaşlar açık işlev doğrudan planlı olarak okullar tarafından yapılmakta. Açık işlev arkadaşlar plan ve program dahilinde gerçekleşecek ve amaçlarımız net olacak. Yine değerli arkadaşlar bu açık işlevlerimizden bir tanesi de bireyi geliştirmedir. Bireyi sosyalleştirme, bireyi geliştirme, özellikle bireyin yetenekleri, ilgileri ve gelişim özellikleri doğrultusunda geliştirilmesi ve yine kasıtlı kültürleme ve yine aynı zamanda yöneltme adını vermiş olduğumuz bireyi herhangi bir mesleğe ve ilgi alanlarına kanalize etme. Yalnız e, bireyi sosyalleştirme, yöneltme, bireyi geliştirme ve kasıtlı kültürleme gibi açık işlevlerin yanı sıra statü edindirme, efendime söyleyeyim e, çocuk bakımını kolaylaştırma, e, yine efendim e, bir takım böyle e, gizil değerler kazanma gibi eğitimin arkadaşlar gizil işlevleri de oluyor. Bunlar açık, amaçlanmış e, işlevler değil. Bunlar kendiliğinden gelişigüzel olarak gerçekleşebiliyor değerli arkadaşlar. Çocuk bakımı edinme, eş seçimi, statü kazanma gibi işlevler unutmuyoruz. Eğitimin açık işlevleri değil, gizli işlevleridir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği arkadaşlar.
İki numara sorumuzu analiz ediyoruz. Yukarıda görüşlerine yer verilen felsefi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi doğuştan gelir, duyu organları ise aldatıcıdır. Akıl gerçek olandır ve madde aklın ürünüdür. Mutlak gerçek fiziksel değil ruhsaldır. Eğitimin amacı öğrencileri doğruyu aramaya teşvik etmektir. Bakın arkadaşlar unutmayın, eğitimde ahlaki yön ağır basıyorsa, ontolojik anlamında gerçekliği ruhsal olarak belirtiyorsa ve özellikle düşünce, zihin, akıl, ruh ve ahlak beşlisini görüyorsak arkadaşlar, bireyi iyiye ve doğruya kanalize etme ifadesini görüyorsak kıymetli gençler, sorumuzun doğru yanıtı idealizm olur değerli gençler. Bir eğitim felsefesi sorusuyla karşı karşıya kalacaksınız bu sınavda. Mutlaka bir eğitim felsefesi sorusu arkadaşlar sizinle e, olacak. O yüzden lütfen e, bu tür soruları çözerken oldukça dikkatli olun. Bakın unutmayın, tekrar ediyorum. Ruh, akıl, zihin, düşünce ve ahlak. Hemen bizi nereye götürdü değerli gençler? İdealizme götürdü. Sorumuzun doğru yanıtı idealizm oldu değerli gençler. Evet, hemen onu idealizm olarak şöyle işaretleyelim. Evet, sorumuzun doğru yanıtı idealizm. Değerli gençler, idealizmin kurucusu Platon e, özellikle e, ontolojik anlamda ruhun arkadaşlar, ontolojik anlamda ruhun, e, zihnin, bedenin e, ve ahlaki yapının arkadaşlar geliştirilmesi gerektiğini Politika adlı eserinde bize e, vurguluyor. O yüzden Platon'dan hareketle idealizm seçeneğine ulaştık. üç numaralı sorumuza bakalım. Çocuğuna sorumluluk duygusu kazandırmak isteyen bir anne ve baba aşağıdakilerden hangisini uygulamalıdır? Sorumluluk arkadaşlar çocuğun bir grup içerisinde o gruba aidiyetini de arkadaşlar içerecek ve özellikle o çocuğun bilinçli olarak kendi tercihlerini yapabilmesi, özgürce kararlar verebilmesi de sorumlulukta oldukça önemli. Çalıştırmak, cezalandırmak, ödüllendirmek, korumak, seçme hakkı vermek. Bakın çalıştırmak arkadaşlar e, illa ki sorumluluk bilinci kazandıracak e, diye bir ifade yok. Cezalandırmak zaten olmaz. Ödüllendirmek, fazla övgü ve yergi iyi değildir arkadaşlar. Bunu da alamayız. Korumak, e, aşırı e, tutucu anne baba tutumu da arkadaşlar çok tercih edilmez. Ama öğrenciye ya da bireye eğer bir seçme hakkı tanıyacaksanız ve bu seçme hakkı sonrasında arkadaşlar o çocukta sorumluluk bilincini geliştirmek isteyecekseniz bu çocuğun arkadaşlar kendi özgürce kararlarını vermesine yardımcı olacaksınız. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne seçeneği olur değerli gençler.
dört numaralı sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlar. Ne diyor? Bir davranışın iyiliğini ya da bir davranışın iyiliği ya da kötülüğü sonuçlarına bağlı olarak değerlendirilmelidir. Görüşü aşağıdaki felsefi akımların hangisine uygundur? Unutmayın, sonuca yönelik, sonuççu, sonuçta bize haz getiriyor ve bizi elemden uzaklaştırıyorsa, bize fayda sağlıyorsa ve içinde mutlaka bir eylem taşıyorsa ve bizi mutlu ediyorsa o bilgi doğrudur diyenler değerli gençler, unutmuyorsunuz, pragmatistlerdir, yani yararcılar. beş numaralı sorumuza şöyle güzelce bir bakalım. beş numaralı sorumuza bakıyoruz. Kohlberg'e göre aşağıdakilerden hangisi çocuğun ahlaki düşüncelerinin araçsal ilişkiler eğilimiyle açıklamasına örnek olarak verilebilir? Kohlberg bir arkadaşlar ahlak gelişimcisi ve aynı zamanda öğretmenlik etiğiyle ilgili de teoriler gelişmiştir, geliştirmiştir. Ona göre gelenek öncesi dönemde itaat ve ceza ve saf çıkarcı eğilim dediğimiz evre vardır. Bu saf çıkarcı evre arkadaşlar aynı zamanda araçsal ilişkiler adıyla da anılır. Dolayısıyla çocuk burada bir beklenti içindedir. Dolayısıyla genelde arkadaşlar kendi gereksinimlerini öncelikli olarak alır ve buna göre ahlaki davranışlar sergiler kıymetli gençler. altı numaralı sorumuza bakıyoruz. Değerler, ahlak, inanç, sosyal eğilimler ve tutumlarla ilgili fikirler ve becerileri kazandırmaya amaçlayan eğitim aşağıdakilerden hangisidir? Bir öğretmenlik etiği sorusu değerli arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Ahlak, inanç, sosyal eğilimler ve tutumlar, tutumlar bizi etik eğitimine götürecek kıymetli gençler. Zaten etik ahlak anlamına gelir. İki veya daha fazla yarışan değerin atışma halinde olmasına öğretmenlik etiğinde biz etik ikilem diyoruz. İki arada bir derede kaldım. Yaptığım davranış doğru mu yoksa yanlış mı? Tam karar veremiyorum, bir çelişki içerisindeyim. Biri benim çelişkimi gidersin derseniz biz buna etik ikilem deriz kıymetli gençler. sekiz numaralı sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki Türk toplumlarından hangisine aittir? Bir eğitim tarihi sorusu. Aile eğitimi önemlidir. Dönemle ilgili yazılı kaynaklar oldukça azdır. Askeri eğitim önemlidir ve alp tipi insan modeli vardır. Geleneksel el sanatları olan halı, kilim, dokumacılık gibi faaliyetler yaygındır. Eğitim sistemini göçe yaşa- göçebe yaşam belirler. İlk Türk devletlerinde ve ilk Türk topluluklarında arkadaşlar bir takım özellikler sıralanmış. Verilenler arasında arkadaşlar ilk Türk topluluğumuz Asya Hunlarıdır, unutmuyoruz. Değerli arkadaşlar, ilk Türk toplulukları sizler de takdir, takdir edersiniz ki Asya Hunları Göktürkler ve Uygurlardır değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Asya Hunları, Göktürkler ve Uygurlardır. Karahanlılar arkadaşlar İslamiyet'ten sonraki dönemde Selçuklularda, Asya Hunları da, Selçuklularda, Osmanlılarda unutmuyorsunuz arkadaşlar, e, İslamiyet'ten sonraki Türk devletleridir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ne oldu sorumuzun doğru yanıtı? sekiz numaralı sorumuzun doğru yanıtı Asya Hun Devleti oldu değerli gençler. Asya Hun Devleti sorumuzun doğru yanıtıydı kıymetli gençler. Şöyle güzelce orayı belirtelim. Evet, sorumuzun doğru yanıtı Asya Hunları oldu. Yani C seçeneğini arkadaşlar burada doğru kabul ettik. dokuz numaralı sorumuza bakalım. Bir eğitim tarihi sorusu değerli arkadaşlar. Çok önemli, dikkatlice takip etmeye gayret gösterin. Aşağıdaki Türk İslam bilim adamı ve düşünürlerinin eserleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kaşgarlı Mahmut Divanı Lügatü Türk doğru. Balasagunlu Yusuf Kutadgu Bilig doğru. Farabi Mukaddime yanlış. Mukaddime İbni Haldun'un eseridir. Tekrar söylüyorum. Mukaddime İbni Haldun'un eseridir. Ahmet Yesevi Divanı Hikmet. Edip Ahmet arkadaşlar Atebetül Hakaik. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı değerli gençler C seçeneği oldu. Aman dikkat edin. on numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde eğitimde yenileşmeyi zorunlu kılan nedenler arasında gösterilemez? Savaşlarda başarısız olunması, bilimin üretilemiyor olması, okur yazar oranının düşük olması, merkezi yapının bozuk olması, bilim ve teknoloji alanındaki gelişmelerden uzak kalınması. Arkadaşlar merkezi yapının bozuk olmasının eğitimde yenileşmeyi zorunlu kılan nedenler arasında gösterilmesi zor arkadaşlar. Ama savaşta alınan yenilgiler, yeni bir toplum yaratma isteği, bilimin üretilemiyor olması, okur yazar oranının çok düşük olması ve bilim ve teknoloji gibi alanlarda arkadaşlar kısır döngü bizi eğitimde yeniliğe yöneltti Osmanlı İmparatorluğu'nda. Yine bir eğitim tarihi sorusu. Horasan'ın Kabe'si ve Horasan'daki tüm şehirlerin anası olarak tarif edilen, siyasi, iktisadi ve ilmi bir merkez olan eğitsel açıdan çalışmaların sergilendiği şehrimizin adı unutmuyorsunuz. Sultan Alparslan'ın da kabrinin bulunduğu Merv şehridir kıymetli gençler. Eğer deseydi ki şehirlerin şahı Semerkant, İslam'ın Roma'sı Buhara diyebilirdik ama bu sorumuzun doğru cevabı Merv idi kıymetli gençler. Türkistan'da, Horasan'da Çok önemli bir eğitim, kültür ve bilim merkezi. on iki numaralı sorumuz. Okul öncesi eğitim alan çocukların ilkokul birinci sınıfta yazı yazma, okuma, oyun ve müzik becerilerinde daha uyumlu ve başarılı oldukları gözlenmiştir. Bir eğitim psikolojisi sorusu ve gelişimde temel kavramlara vurgu yapmış. Biz bunu arkadaşlar hazır bulunuşluk deriz. Daha önceki bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurulursa çocuğun arkadaşlar ön kabulü, temel kabulü yani hazır bulunuşluğu sağlanmış olur. Yine bir eğitim psikolojisi sorusu ve öğrenme psikolojisiyle ilişkili bir soru. Ayşe'nin öğrenmesini en iyi açıklayan kuram hangisi? Ayşe evde annesinin babasıyla konuşmalarını izlemiş ve annesinin mutfaktan bir tabak içerisinde kuru yemiş ve bir cam bardak içerisinde çayı babasının önündeki sehpaya getirdiğini görmüştür. Bir akşam annesine babasının kuru yemişini ve çayını ben götüreceğim diye ısrar etmiş ve babasının sehpasına bırakmıştır. Bunun üzerine hem annesi hem de babası teşekkür etmiştir. Ayşe bir durumu dikkatlice izlemiş, onu hatırında tutmuş, davranışa dönüştürmüş ve ödülünü de almış, pekiştirilmiş. Bu söylediklerimin hepsi dikkat etme, hatırda tutma, davranışa dönüştürme ve pekiştirme, ödül arkadaşlar güdülemeyi de beraberinde getirir. Sosyal öğrenme kuramının iki bin on beş yılında vefat eden arkadaşlar değerli eğitimci Albert Bandura'nın arkadaşlar kuramıdır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir değerli gençler. on dört numaralı sorumuza şöyle bir bakacak olursak. Yine bir eğitim tarihi sorusu. Karahanlı, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devletleri'nde medreselerde yaygın olarak kullanılan dil, unutmayın nasıl bugünkü eğitimde yaygın dil Türkçe ise o dönemde eğitimde yaygın dil Arapçaydı kıymetli gençler. Sizleri seviyoruz. Evet, bir güzel soru daha geliyor. Soru kökümüzü görelim. Yukarıda özellikleri verilen Türk düşünür ve eğitimci aşağıdakilerden hangisidir hemen bakalım. Türbesi Kırşehir'dedir. Eğer bir gün yolunuz düşerse türbede inecek var deyin Kırşehir'de. Türkçe'ye büyük hizmetleri geçmiştir. Gariphane, Garipname adlı eseri vardır. Hiç düşünmeden Aşık Paşa'mızı işaretliyoruz kıymetli gençler. Yine bir eğitim tarihi sorusuydu. Güzel bir soru. Çağdaş İlkokulu açmıştır ve eğitim açık hava eğitimi kavramını kazandırmıştır. Onun Şarkısı ve Metod adlı eserinde öğrenci merkezli eğitimin önemine vurgu yapmıştır. Açık hava okulları, ilk modern ve çağdaş okul, el becerileri, onun şarkısı, metot, zihinsel gelişim, ahlaki gelişim bizi aydınlanma döneminin önemli figürü olan Pestalozzi'ye götürür kıymetli gençler. Sorumuzun doğru yanıtı Pestalozzi'dir. Aman dikkat.
Evet kıymetli arkadaşlar, on yedinci sorumuzu çözüyoruz. Güzel bir eğitimin sosyal temeli sorusu. Bireyin hür iradesinin dışında gelişen ve özellikle toplumsal ve kültürel baskının etkisiyle ortaya çıkan duruma biz arkadaşlar zoraki kültürleme deriz. Hadi kızım büyüklerin elini öp, büyüklerine yer versene evladım. Evet, gelen misafirlere hoş geldin de Ayşe. Babanın ayakkabılarını doğrult yavrum. Bunlar sizin hür iradenizin dışında gerçekleşen zoraki kültürleme unsurlarıdır değerli gençler. Çok güzel bir öğrenme öğretme kuram sorusu. Süreç, uygulama ve kuramlar. on sekiz numaralı soru. Mehmet öğretmen sosyal bilgiler öğrenme alanı ile ilgili öğrencilere yaşamsal problemler ve çözüm önerileri ile ilgili küçük gruplar halinde bir çalışma ödevi veriyor. Öğrenciler tasarladıkları video, görsel, afiş ve benzeri somut ürünler üzerinden sınıfta paylaşıyorlar. Yapılan çalışmalar sonrasında ortaya net somut ürünler getirilir ve paylaşılırsa biz buna proje tabanlı öğrenme deriz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bu öğrenme yaklaşımına büyük önem veriyor. on dokuz. Bilimsel süreç adımlarının işe koşularak probleme yönelik verilerin toplanıp çözüm önerilerinin geliştirildiği bir etkinlikte aşağıdaki entelektüel becerilerden hangisi diğerlerine göre daha az gelişir? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli entelektüel becerilere, entelektüel eğilimlere çok önem veriyor kıymetli arkadaşlar. Lütfen dikkat. Bilimsel süreç adımlarının işe koşularak problemlere çözüm önerilmesi adı üzerinde arkadaşlar, bilimsel süreci gördüğünde hiç affetme, yapıştır, problem çözme. Üst düzey beceri kısmında ele alınıyor. Entelektüel eğilimler kısmında da çok dikkat çekiyor problem çözme. Yukarıda özellikleri verilen Türk İslam düşünür ve eğitimcisi aşağıdakilerden hangisidir? Kanun ve Şifa adlı eserinde sağlık üzerine bilgiler yazmıştır. Çocukların eğitiminde ne fazla otoritenin ne de fazla serbestliğin etkili olmayacağını söylemiştir. Zihni, sınai, telkini, taklidi, tedibi ve tenhibi eğitim türlerinden bahsetmiştir. Hiç affetmeyeceğiniz bir soru olurdu. C seçeneğinde kuzu gibi yatıyor. Sorumuzun doğru yanıtı değerli gençler İbni Sina olur idi. Çok ayırt edici bir soru olurdu eğer bu konu hakkında arkadaşlarımızın bilgisi olmasaydı değerli gençler. yirmi bir numaralı soruya bakıyoruz. Türk eğitim sistemi kısmında bir maarif modeli sorusuyla karşı karşıyayız. Buna göre öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarına göre planlamaların süreç içerisinde yapıldığı ve öğrencilerin değişen bilgiyi uygulamalı olarak öğrendikleri öğretim kuramı ya da yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Çocuk merkezli kuram, yaşantı merkezli kuram, sarmal kuram, modüler ve anlamlı öğrenme. Lütfen dikkat edin. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin öğrenme yaşantıları bileşeninde O öğrenme yaşantıları öğretim süreci kısmını oluşturur. Birçok uygulamalara ve kuramlara yer veriliyor. Bakın unutmayın. Eğer bu uygulama öğrenme yaşantıları kısmında süreçte tasarlanıyor ve planlanıyorsa, tekrar tekrar söylüyorum, süreçte tasarlanıyor ve planlanıyorsa bu değişen öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarının süreçte arkadaşlar esnetildiği anlamına da gelecek aynı zamanda. Dolayısıyla biz buna yaşantı merkezli programlama deriz. Unutmayın, yaşantı merkezli programlamada öğrenme yaşantıları süreçte esnetilir. Öğretmene planlama özelliği verilir ve öğretmen değişen öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarını süreçte planlar ve buna göre uygulamalar yapar. Örneğin bitkileri anlatmak üzere derse gelen Mehmet öğretmen çocukların hayvanlarla ilgilendiğini ve bir hayvan getirdiklerini, bir kedi getirdiklerini görür ve konuyu hayvanlar adlı arkadaşlar başlık şeklinde tahtaya yazar ve esnetebilir. Bunlar önemli gençler. Yaşantı merkezli program. yirmi iki numaralı soru. Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun olarak hazırlanan İlkokul birinci sınıf Türkçe programında öğretmenlerin ünitelendirilmiş yıllık planlara eklemeler yapmalarına olanak sağlanmıştır. Öğrencilere performans görevi, proje ödevi, sorgulama ve benzeri etkinlikler okul temelli planlama anlayışına göre verilmiştir. Unutmayın, Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde okul temelli planlama, öğrenmelerin günlük yaşamla ilişkilendirilmesi ve yaşam becerilerini de içine kapsayan sınıf dışı etkinlikleri de oldukça kapsar. Bu okulun verilen çerçeve programı kendi bünyesinde öğretmen ve idarecilerle esneteceği anlamına gelir. Bu programlarımızda bulunması gereken esneklik özelliğiyle doğrudan alakalıdır kıymetli gençler. Portfolyo dosyaları, proje ödevleri, klasik ölçüm araçları, rol yapma ve canlandırma. Verilenlerden hangileri Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun olarak hazırlanan eğitim programlarının öğrenme kanıtlarına uygundur? Unutmayın, öğrenme kanıtları arkadaşlar Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde ölçme ve değerlendirme olarak belirtilir. Ve gerek klasik ölçme ve değerlendirme ve gerekse çağdaş ölçme ve değerlendirme araçları burada mevcuttur. Portfolyolar, performans görevleri, proje ödevleri, klasik ölçüm araçları, çoktan seçmeler, rol yapmalar, tartışmalar oldukça baskındır bu kısımda. Sorumuzun doğru yanıtı gençler bir, iki, üç ve dört olur idi. Evet, Milli Eğitim mevzuatına bakalım biraz da. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Milli Eğitim Akademisi'nde öğretim süresiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bunu ezberle ve cebine koy. on haftadan az ve otuz haftadan fazla olamaz. Yukarıda verilenlerden hangileri öğretmenlerin adaylık eğitiminde maaş kesintisine neden olur? Hocam, kopya çekmeye teşebbüs, teşebbüs ettiyse kınarız. Pek ağır değil. Ee, kopya çektiyse para cezası. Onda bir kesinti. Ama başkasının yerine girdiyse bu büyük suç.
Uzaklaştırma. O zaman arkadaşlar başkasının yerine sınava girerse uzaklaştır. Kopya çekerse maaş kesintisi, teşebbüs ederse hafif bakar gibi olursa kına. O yüzden arkadaşlar maaş kesintisini gerekli kılan kopya çekmedir. Hocam çekmiyordum, hafif bakacaktım. O zaman kınarız. Başkasının yerine sınava girdim, uzaklaştır. Silahla girsek uzaklaştırma. Eroin götürsek uzaklaştırma. Gasp, adam yaralama, uzaklaştırma. Aman dikkat. Derecesine bakın. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Kanunu'na göre yukarıda verilenlerden hangileri genellik ve eşitlik ilkesine aykırıdır? Okul bandosuna sosyoekonomik düzeyleri yüksek çocukların alınması. Aman Allah'ım, eşitliği bozduk. Beden eğitimi dersinde kız ve erkeklerin bir arada faaliyetleri alınmaması. Aman Allah'ım, gene bozduk. Özel eğitim sınıfı öğrencilerinin diğer arkadaşlarından ayrı etkinlikler alınması. Vallahi bozduk. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıda verilenlerden hangileri genellik ve eşitlik ilkesine aykırıdır? Hocam bakalım, okul bandosuna sosyoekonomik düzeyleri yüksek çocukların alınması bozduk. Ayrım yaptık. Beden eğitimi dersinde kız ve erkeklerin bir arada faaliyetleri alınmaması. Aslında arkadaşlar almazsanız bunu da bozarsınız. Eşitliği bozdunuz. Özel eğitim sınıfı öğrencilerinin diğer arkadaşlarından ayrı etkinlikleri alınması. Hmm, çok güzel. Sorumuzun doğru yanıtı B, bir ve iki. Sebebini şöyle açıklayayım. Bandoya alırken ekonomisi iyi olanları aldın ya, genellik ve eşitliği bozdun. Yani sınıf ayrımı yaptın, maddi ayrım yaptın. Beden eğitimi dersinde kız ve erkekleri bir arada faaliyetlere almadın. Yine bu sefer cinsiyet ayrımı yaptın. Ama bak, özel eğitim sınıfı öğrencilerini diğer arkadaşlarından ayrı etkinliklere aldığında bu genellik ve eşitliği bozmuyor. Tam tersi fırsat ve imkan eşitliği oluyor. Özel eğitim öğrencilerine bir ayrıcalık sağlamış oluyoruz. Bunun genellik ve eşitlikle bir ilgisi yok gençler. Ayrıcalık tanımadır o. Pozitif ayrımcılıktır. Fırsat ve imkan eşitliğidir. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre gündüzlü ilkokul, ortaokul ve liseler, gezici okullar, pansiyonlu ve yatılı okullar, olgunlaştırma enstitüleri. Verilenlerden hangileri örgündür? Unutmayın. Gündüzlü ilkokul, ortaokul ve liseler, gezici okullar, pansiyonlu ve yatılı okullar örgündür. Olgunlaştırma Enstitüsü, Halk Eğitim Merkezi, hizmet içi eğitim programları, e, çeşitli böyle dershaneler, kurslar, sürücü kursları. Kıymetli gençler, bunlar bakın Olgunlaştırma Enstitüsü de özellikle Türk geleneğini yaşatmaya dayalı kadınlara yönelik özellikle kurslar yaygın eğitim kapsamındadır. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki ve üç olur değerli gençler.
Önemli sorular çözdük. Çok ayırt ediciydi. yirmi dokuza bakalım. Türk Milli Eğitimi'nin aşağıdaki temel ilkelerinden hangisi bireylerin değişen bilgi ve becerilerle ilgili eksiklerini giderme ve gerekli belgeleri edinerek mesleki verimliliklerini her yaşta artırma olanaklarını sağlar? Süreklilik. Eğitim yaşam boyudur. Süreklidir. Değişen bilgi ve becerilere ayak uydurmak maksatlı devlet, halk eğitim merkezleri, hizmet içi eğitim merkezleri ve açık öğretim büroları açar. otuz ve son numaralı sorumuz. Temel eğitimden yani okul öncesi ve ilkokul, orta öğretimi yani liseye geçiş sürecinde sınıf ve okul rehber öğretmenlerinin öğrencilere ilgi ve ihtiyaçları kapsamında eğitimlerini nasıl devam edecekleri konusunda bilgi vermeleri sağlanır. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunda biz bunu arkadaşlar yöneltme deriz. Unutmayın değerli gençler, yöneltme hizmetleri, yöneltme hizmetleri sekizinci sınıfta çok baskın. Ortaokulun son sınıfı, daha doğrusu ilköğretimin ikinci kademesinin son sınıfı. sekizinci sınıfın sonunda yöneltme çok, L G S var. Bir de üniversiteye giriş sınavında yani ortaöğretimin lisenin sonunda yönetme faaliyetleri çok ağırlık kazanır değerli gençler ve çocuklar ilgi ve yetenekleri doğrultusunda farklı mesleklere yöneltilirler değerli gençler. Umarım faydalı olmuştur. Bu ve buna benzer soruların ve çözümlerin gelmesini bekliyorsanız, bu ve buna benzer videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Tamamen sizlerin destekleriyle ayakta duruyoruz. Ücretsiz devam ediyoruz arkadaşlar. Organik devam ediyoruz. Ve sizleri arkadaşlar gerçekten çok seviyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İbni Haldun'un bir sözüyle kapatmak istiyorum. Geldiğiniz soy değil, yaşadığınız coğrafya kaderinizdir. Kendinize iyi bakın.